Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım şapka ve çantamızın yapımını tarif edeceğim. İşe öncelikle çantamızı yaparak başlayacağız. Çantamızı yakından görelim. Çok şık ve çok güzel bir model. Tabanı dikdörtgen bir taban. Tabanının boyu on dokuz santim, eni on santim. Çantamızın tabandan itibaren boyu on dokuz santim. Şöyle çantamızın kenarlarını da görelim. Kulp kısmı da bu şekilde. Bu, e, çanta ve şapka için yaklaşık dört yüz elli beş yüz gram kağıt ip kullandım. Sizinle de, e, çantamızın böyle miniğini çalışacağız. Bu da çok güzel oldu. Ben bunu kızım için hazırladım. Sizinle beraber, e, baştan sona kadar bunu ördük ama, e, bu sene biliyorsunuz mini çantalar çok fazla moda. E, dilerseniz sizler de böyle mini çantalar örüp, e, kullanabilirsiniz. Ben bu arada astar dikimi yapmadım çantama ama sizler astar da dikebilirsiniz. E, ya da hazır aksesuarlar, kulplar da kullanabilirsiniz. O şekilde de eminim çok güzel olacaktır. E, tarifimize geçmeden önce sizlerden de küçük bir ricam olacak. E, bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve ücretsiz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık çantamızın tarifine geçebiliriz. Çantamızı örmek için kağıt ip kullanacağım. Kağıt ipimi tek kat ve yumuşatmadan kullanıyorum. Tığ numaramda üç milimlik bir tığ kullanacağım. Burada da sizler, e, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına ve gevşekliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. E, bazen verdiğim ölçülerle, e, örgüleriniz tutmayabilir. Bunun sebebi ipiniz daha ince ya da daha kalın olabilir. Örme sıkılığımız ve gevşekliğimiz de ölçülerin değişmesine, e, sebep olan etkenlerden de bir tanesi. Bunları bilmekte fayda var. Çünkü, e, bazen şöyle yorumlar geliyor. E, sizin verdiğiniz sayılarla, ölçülerle birebir yapmaya çalıştım ama, e, aynı olmadı, e, gibi yorumlar alıyorum. Bunun sebebi dediğim gibi ipten kaynaklı olabilir ve örme sıkılığımızdan, gevşekliğimizden kaynaklı olabilir. Şimdi işe öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne vesaire nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi kilit yapıyoruz. Bu arada bu, e, çantayı ben, çanta ve şapkayı, e, kendim için hazırladım. Şimdi, e, takımı, e, öreceğim. Bu renkle de kızım için öreceğim. E, burada ben başladığım zincir sayısını söylemek istiyorum. Burada yirmi zincirle başladım. on dokuz sık iğne olacak şekilde ördüm. Toplamda dokuz sıra, e, dikdörtgen bir taban oluşturdum. Büyükler için, yani bu, e, verdiğim ölçülerle on dokuza on santim taban için, e, yirmi zincirle başlıyoruz ve dokuz sıra örerek, e, çantamızın tabanını, e, bu şekilde oluşturuyoruz. Ama şimdi ben, e, biraz daha küçüğünü öreceğim. Kızım için çalışacağım. Bu yüzden de on beş zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizi Çekerek toplamda on beşe tamamlıyoruz. on beş adet zincirimizi çektikten sonra son çektiğimiz zinciri bırakıyoruz. Buradaki on dördüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. İlmek çıkardık, doladık. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi bu şekilde sık iğnelerimizi örerek her bir zincire bir tane sık iğne olacak şekilde son zincire kadar ilerliyoruz. Geldik. Son zincirimizdeyiz. Bu zincirimize üç tane sık iğne örüyoruz. Bir, tekrar aynı boşluğa ikinci sık iğne, tekrar aynı boşluğa üçüncü sık iğnemizi örüyoruz. Şu ara noktayı sıkılıyoruz. Kısa kalan ipi. Dönüşte üç tane zincirimizi, e, özür dilerim, üç tane sık iğnemizi ördük. Şimdi kısa kalan ipi gizleyerek öreceğiz. Karşılıklı sık iğnelerin olduğu zincirlere batacağız. Bu noktaya batarak başlıyoruz. Sık iğnelerin olduğu sık iğneleri ördüğümüz zincirlere batarak karşılıklı sık iğne örüyoruz. Arada kalan kısa ipi de gizleyerek devam ediyoruz. Bu şekilde üç tane sık iğne ile dönüşümüzü sağladık. Şimdi her bir zincire bir tane sık iğne örerek bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğnenin olduğu noktaya da batarak bir tane sık iğne örüyoruz karşılıklı. Şimdi bu noktada bir tane sık iğne örmüştük. E, bitişte de bir tane sık iğne ördük. Aynı noktada iki tane sık iğne olmuş oldu. Şimdi ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu kaydırma noktası ile beraber üç tane sık iğneyi elde etmiş olduk. Burada dönüşte üç tane sık iğnemiz vardı. bir, iki, üç. Şimdi burada da iki tane sık iğne ve bir kaydırma noktasıyla bir, iki, üç noktamız olmuş oldu. Şimdi devam ediyoruz. Bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Gelen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batarak üç tane sık iğne örüyoruz. Aynı noktaya tekrar üçüncü sık iğne. Sonrasında devam ediyoruz. Her birine bir tane batarak ilerliyoruz ta ki üçlü dönüş noktasına kadar.
Köşede üç tane sık iğne, sonra diğerlerine birer tane batarak ta ki köşedeki üçlü noktaya kadar ilerliyoruz. Dönüş noktasına geldik. Burada ilk bakın aynı noktaya battığımız bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Bunun ilkine üç tane sık iğne örüyoruz aynı boşluğa. bir, iki ve aynı boşluğa üçüncü sık iğne. Bir sonrakine bir tane sık iğne ve bakın üçüncüye yine üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Köşelerde üç, arada bir tane sık iğnemiz oldu. Ve devam ediyoruz. Birer tane sık iğnelerimizi örmeye ta ki bu köşe e, noktaya kadar. Şimdi sık iğnelerimizi öreceğiz. Eğer çok fazla hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videonun e, sağ üst kısmında üç nokta var. O noktaya tıklayarak videonun hızıyla e, oynayabilirsiniz. Bu arada ben de hızlı hızlı köşe noktasına kadar ilerliyorum. Bu arada bu tekniği ben e, yani klasik bir dikdörtgen taban yapıyoruz. E, ben on beş zincirle başladım. Diğer çantamda yirmi zincirle başladım ama bu zincir sayılarını artırarak sizler çantanızın boyutunu daha fazla e, büyütebilirsiniz. Şimdi son noktalara geldik. Buradaki son sık iğne ve kaydırma noktası. Buradaki son sık iğneye yine üç tane batıyoruz. Köşeler üç tane sık iğneden oluşuyor. Tekrar aynı noktaya üçüncü sık iğnemiz. Şimdi burada bir kaydırma yapacağız. Kaydırmayı bir tane sık iğne kabul etmiştik. Bu sırada da yine kaydırma bir tane sık iğne olacak. Aslında her sırada kaydırmayı bir tane sık iğne kabul edeceğiz. Şimdi ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Kaydırmadan sonra yine aynı şekilde bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Gelen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. Burada bir, iki, üçlü sık iğne vardı aynı boşluğa battığımız. İlkine bir tane sık iğne örüyoruz. İkincisine üç tane öreceğiz. İkinciye üç tane. Her seferinde böyle olacak. Köşeleri bu şekilde artırmış olacağız. İkinciye şimdi üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki ve üç. Sonrasında devam ediyoruz. Diğerlerine tek batarak. Köşede üç tane battık. Diğerlerine tek batarak devam ediyoruz. Ta ki üçlü sık iğneye kadar. Üçlü sık iğnenin olduğu noktaya geldik. Burada bir, iki, üç tane aynı noktaya battığımız sık iğne var. İlkine tek batıyoruz. İkinciye, ikinciye üç tane sık iğne örüyoruz.
Bir, aynı noktaya iki, aynı noktaya üçüncü sık iğnemiz. Şimdi burada bir sonrakine bir tane, diğerine yine bir tane sık iğne, üç tane sık iğneyi sırayla örüyoruz. Yan yana üç tane sık iğnemizi ördük ve buradaki üçlü noktaya gelmiş olduk. İlkine bir tane ördük. Şimdi ikinciye üç tane sık iğne örüyoruz. Diğer köşe üçlü noktaya geldik. Artmalar hep bu şekilde devam edecek. Köşelere üç tane batarak devam edecek. Ee, burada e, tek sık iğne sayıları da bir, üç, beş, yedi şeklinde ilerleyecek. Şimdi tek batmaya devam ediyoruz. Şimdi tek batarak diğer üçlü sık iğnenin olduğu noktaya kadar ilerliyoruz. Olduğu noktaya geldik. İlkine yine tek batıyoruz. İkincisine üç tane sık iğne örüyoruz. Ve bir sonrakine bir tane sık iğne. Bakın bu sırada iki tane sık iğnemiz var. Bir de kaydırma noktamız bir, iki, üç tane sık iğneyi vermiş olacak bize. Burada üç tane sık iğne olacak. Burada iki sık iğne, bir kaydırma ile beraber üç tane sık iğne olacak. Bu her sıra bu şekilde devam edecek. Sonra şimdi geliyoruz. Son sık iğneyi de battıktan sonra ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir zincirle yukarı çıkıp yine ilkine tek, ilk hemen kaydırma yaptığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz, atlamıyoruz. Üçlü olan noktadayız. Yine ilkine tek. Bu kez iki tane sık iğne ile başladık. İkincisine, üçlünün ikincisine üç tane sık iğne örerek devam ediyoruz. Yani burada artık bakın üçüncü sırada yaptığımız işlemin aynısı tekrar edecek. Köşelerde köşe üçlü sık iğnelerin ikincisine üç tane batarak artmalar bu şekilde devam edecek. Diğer noktalarda tek ilerleyecek. Şu kenardaki artmalar sizin belki e, aklınızı karıştırabilir. Özellikle ilk kez başlıyorsanız. Bu e, ikinci sırada bir tane sık iğneydi. E, üçüncü sırada üç tane olacak. E, dördüncü sırada bu sıra beş tane sık iğne olacak. E, bir sonrakinde yedi olacak. Bu şekilde ilerleyecek. bir, üç, beş, yedi şeklinde de bu tek olan sık iğne sayıları artacak. Bunları saymaya gerek yok. Sadece üçlü olan sık iğnelerin ikincisine her seferinde üçlü batacağız. Diğerleri tamamen tek olacak. Ve birleştirme noktası, buradaki kaydırma noktası her sırada bir sık iğneyi bize verecek. Burada ekstra sık iğne batmaya gerek yok. Çünkü eşit olması için, tabanımızın düzgün olması için buna ihtiyacımız var. Bu şekilde Tabanımızı yeteri kadar büyüteceğiz. Şimdi kaç sıra ördük? üç sırayı birlikte ördük. dördüncü sıraya başladık. Tabanımızı yeteri kadar büyütelim. Dediğim gibi ben on beş zincirle, e, bu çantama da yirmi zincirle başladım başlangıçta. Ama sizler bu sayıları artırabilir, daha da azaltabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Daha farklı iplerle yapıyorsanız yine ipinizin inceliğine, kalın, kalınlığına göre taban başlangıç zincir sayısını değiştirebilirsiniz. Şimdi tabanımızı yeteri kadar e, örelim. Sıra sayısını tamamlayalım. Sonrasında birlikte örmeye devam edelim. Çantamızın tabanını hazırladım. beş sıra örerek tamamladım. Ama dediğim gibi e, bu sıra sayısı artabilir. Zincir sayısı ile beraber sizler bu çantayı daha büyük yapabilirsiniz. E, Ben diğer büyük çantamda on dokuz zincir, çek, özür dilerim yirmi zincir çekerek başlamıştım ve dokuz sıra örmüştüm. Burada da on beş zincirle başladık ve beş sıra dikdörtgen tabanımızı hazırladık. Şimdi son sık iğneyi de battıktan sonra ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bir zincirle yukarı çıkıyoruz. İlk sık iğnenin arka tek kanadına batacağız bu, bu noktada. Şöyle sık iğnenin arka tek kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin yine arka tek kanadına batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Burada sık iğnelerin arka tek kanatlarına batarak sık iğne örerek sıramızı tamamlıyoruz. Dönüşlerde de herhangi bir artırma yahut eksiltme söz konusu değil. Her bir noktaya, yani her bir sık iğnenin şu arka tek kanadına batarak sık iğne örüyoruz. Şu noktalar, bu kısımlara batarak bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Tamamını bu şekilde örüp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna yaklaştık. Son iki tane sık iğnemiz kaldı. Arka tek kanatlarına batıyoruz. Burada bir de kaydırma noktamız var. Biz kaydırma noktasında bir tane sık iğne kabul ediyorduk. Bu kaydırma noktasının yine şöyle arka tek kanadına batıyoruz ve burada bir tane sık iğne örerek sıramızı tamamlamış oluyoruz. E, bu arada kağıt iple çalışırken mutlaka her sıra sonunda, sonunda elimizle düzleme yapalım. El ütüsü e, kağıt ipte çok çok önemli. Elimizle düzlediğimiz zaman e, nerede e, fazla ördük, nerede eksik ördük bunu çok rahatlıkla görebiliriz. Bu bütün örgüler için aslında geçerli ama kağıt ipin e, bir ekstra olarak şu da var. E, esnekliğini aldığımız zaman bakın Oldukça muntazam ve güzel görünüyor. El ütüsünü her e, örgüyü yaparken mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın, ilk sıramızı duvarımızın, çantamızın duvarının ilk sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Böyle bir çizgi var. Şimdi bundan sonra herhangi bir birleştirme yapmaksızın, kaydırma vesaire, zincir vesaire çekmeden gelen sık iğne boşuna sık iğne örerek tamamen spiral bir şekilde sık iğne öreceğiz. Şöyle gösterelim. İlk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıyoruz. Direkt herhangi bir kaydırma vesaire yapmadan sık iğne örüyoruz. Bir sonraki noktaya gelip tekrar sık iğne. Sık iğnelerin tepe boşluğuna batarak sık iğne örüyoruz. Her birine bir tane örerek bu şekilde döne döne öreceğiz. Spiral bir şekilde çantamızın duvarını çıkacağız. Yine bitiş noktasına geldiğimizde bu şekilde öreceğiz. Zaten şu kaydırma noktasından anlayacağız biz e, neresi bizim başlangıç noktamız, neresi bitiş noktamız. Şu son ördüğümüz sık iğne, bunun yeri zaten şu kaydırmalar sebebiyle belli. Şimdi son noktaya geldiğimizde de yine bu sık iğneye batacağız. Sonra diğerine devam edeceğiz. Hiçbir zorluk yok. Bu şekilde spiral örerek çanta duvarımızı yeteri kadar yükselteceğiz. Bu çantamda da yine sayıları söylemek istiyorum. E, tabandan e, çantamızın boyu şu noktaya kadar kulp hariç boyu e, on dokuz santim bu nokta ve şu sık iğne sırası otuz sıra. yirmi zincirle başladığımız dokuz sıra ördüğümüz dikdörtgen tabanımızda e, duvar sıramız, eğer bununla e, aynısını örmek isterseniz, eğer küçük örmek isterseniz ben yine sayıları söyleyeceğim. Burada otuz sıra sık iğne öreceğiz. Şimdi ördük bu e, çantamızda otuz sıra sık iğnemizi ördük. Şimdi bunda da yeteri kadar yükselteceğim. Kaç sıra sık iğne ördüğümü hemen sizinle paylaşacağım. Şimdi spiral bir şekilde çantamızın duvarını yeteri kadar yükseltelim.